Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte kardeş kavgasında bir seri olarak e, oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Biz erkek olalım, evet. E, hemen aşağı bu videoların daha çok serisini gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Hop, bırak. Hadi ve can. Evet arkadaşlar, erkek olan bizi. Hmm. Şey arkadaşlar, bu videolara like gelirse acayip çok sevinirim. Sese bakın. <laughs> Ee, şurada X falan. Herhalde Kore yapı bunlar. Kore, Çinliler mi ne yapmış herhalde. Oo, bırak lan. Aha, çok gitti arkadaşlar ya. Bir de gülüyor utanmadan ya. Utanmadan gülünür mü ya? Allah Allah. Kız da iyi atıyor arkadaş. Za atamadı. Evet arkadaşlar, böyle daha çok oyunların gelmesini istiyorsanız bunu like atarak sağlayabilirsiniz. Like atın. Yeni intromuz nasıl olmuş buna göre? Güzel olmuş mu arkadaşlar? Ha, çok gitti ya. Öf. Öf ya, iki tane hakkımı bitirdim. Arkadaşlar bunu like atarak sağlayabilirsiniz. Beni seviyorsanız like atın. Evet, kız hadi kız, yapamazsın biliyoruz. Şarkı da acayip güzel ama değil mi arkadaşlar? Ee, acayip güzel olduğu için buna şöyle abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi şöyle bırakalım. <laughs> Nasıl atıyoruz ya? <laughs> Bir de gülüyor. Arkadaşlar e, kardeş kavgasını yine iki kişiyle oynayabiliriz yani, siz istiyorsanız. Ha, ayağına değmiş. Ha. Canımı şöyle bir kurtarayım. Enerji içeyim şöyle. Oh. Oh, enerji içtim. Arkadaşlar enerji içince sıramız ona gidiyor. Evet ya. Şarkı da acayip kötü. Sesi de ısınmıyor. Aa, olmuyor. Ben atamıyorum arkadaşlar. Oynayamıyorum. Baksanıza oynayamıyorum hiç. Ee, baksanıza arkadaşlar. Bu nereden onun? Oyun skorundan onu. <laughs> Allah'ım, o da bir de gelseydi gülerdim. Bu maçı alacağım. <laughs> Şöyle. Abi nasıl atıyoruz biz bunu ya? Olmuyor. Allah Allah. Nasıl geliyor ne yapayım sen ya? Daha canı duruyor. Girdi vallahi. Şu köpeği kullanalım.
Of. Hiç olmuyor ya. Allah bunu alım da. Ne bitmez şeymiş. Arkadaşlar like atın. Like güzeldir. Hadi la. Oley, kafadan vurduk. Daha onun bir canı duruyor yani. Oo, gelme gelme. Of, geldi ya. Arkadaşlar. Ama şu neymiş merak ettim. Aa, nasıl oluyor? Önce arkadaşlar. Ha, yaraladı. Hop, bırak. Çok kaçıyor ya. Bir de bilgisayar şöyle olunca çok kötü oluyor. Hadi. Ee, çok saçma bir oyun arkadaşlar ya. Acayip saçma hem de. Bir daha bunu oynamam. Ben de bir tane YouTuber'dan gördüm. Öf, atamıyorum bir ya. Nasıl olacak ki bu? dört dakika oldu. Şöyle bu videoya like atın. Like atmayı unutmayın. Aa, bitti. Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok böyle oyunlar istiyorsanız buna like atarak sağlayabilirsiniz ve istediğiniz bir oyun varsa yorum atarak yazabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere, iyi günler, bay bay.